Çocukluk dönemlerinde yaptığımız bazı davranışlar yetişkinlikte bizim önümüze sorun olarak çıkıyor. Bunu biliyoruz. Ama biz bunları yaparken asla biz çocuklarımıza bunu yapalım da yetişkinlikte böyle bir sorunla karşılaşsın diye düşünmüyoruz. Ama maalesef belki bizim günlük hayatımızda dilimize dolandığımız çok takıntım var ya da bundan çok korkuyorum, kaygılanıyorum ya da bu noktada ben biraz titizim gibi ifadeleri kullandığımızda çocukları da bu ifadelerin içinde bazı davranışları yapmaya zorladığımızda maalesef çocukluktan itibaren başlayan takıntı hastalığıyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Ben çok takıntılıyım ifadesini o kadar rahat kullanıyoruz ki aslında sorunlu bir ifadedir bu. Çünkü takıntı dediğimiz olay aslında bir sorundur. O yüzden de çocuklarımızın yanında ben takıntılıyım ya da oğlumun takıntısı var. İşte bir kazak giyerken boynun değmesini istemiyor ya da ellerini daha çok sık yıkıyor ya da masada yemek yediği zaman birisi ağzını şapırdattığı zaman ondan rahatsızlık duyuyor ifadelerini bu kadar rahat kullanmamamız gerekiyor. Çocuk bunu sanki normal hayatın içinde olması gereken bir durum olarak kabul edip ileride de bunun büyüyerek sorun haline gelen bir hayatla karşı karşıya yaşamak zorunda kalacağı bir hayatla karşı karşıya kalabilir. O yüzden de takıntılı ifadeleri çocuklarımızın yanında konuşmamaya, kullanmamaya dikkat ediyoruz. Varsa böyle bir problemimiz çocukların hissetmemesi için bu noktada çocuklarımıza neyi yerleştirebiliriz? Negatif anlamda çocuğumuza nasıl zarar verebiliriz? Bunu çok iyi düşünmemiz lazım. Eğer çocuğa elini daha iyi yıka, odanı daha derli toplu tut, bak daha fazla ders çalış, bunu yaparken bu kadar tekrar etme veya daha çok tekrar et gibi negatif ifadeleri ve çocuğu etkileyebileceğimiz, çocuğa korku ve kaygı aşılayabileceğimiz ifadeleri kullanmamaya özen gösterelim ki gerçekten çok küçük noktalarda ileride çocuklarımız mutsuz olmasın.